İsa Aleyhisselam'ın nuzulü. Meryem oğlu İsa Aleyhisselam'ın nuzulüne, tekrar yeryüzüne geleceğine iman etmek gerekir. İsa Peygamber nuzul edecek, Deccal'i öldürecek, evlenecek ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in soyundan olan Müslümanların lideri Mehdi'nin arkasında namaz kılacaktır. Daha sonra İsa Peygamber vefat edecek ve Müslümanlar tarafından defnedilecektir.
Evet, burada anlatılanların her biri kardeşler üzerinde durmamız gereken noktalar. Sadece burada İsa Aleyhisselam'ın evleneceğiyle alakalı rivayetlerin alimler tarafından zayıf olduğunu, bazılarının uydurma olduğu söyleniyor. Geri kalan şeyhin anlattığı meselelerin her biri sahih rivayetlerde geçen rivayetlerdir. Dolayısıyla bu mesele de yine tevatür derecesine ulaşan rivayetlerden oluşur. Bu konu çok önemli bir konudur. Dedim ya, Deccal konusu zaten İsa Aleyhisselam'la alakalıdır. İsa Aleyhisselam meselesi Mehdi ile alakalıdır. Bunların her biri birbiriyle bağlantılıdır. Dolayısıyla biz ehli sünnet vel cemaat olarak, ehli hadis olarak, ehli eser olarak biz bunları reddetmiyoruz. Bilakis bunları kabul ediyoruz. Bunları reddedenlerin kafir olacağını söylüyoruz. Bu birincisi. Bununla alakalı Hanbeli uleması apaçık bir şekilde söylemiştir ki gerek İmam Ahmet'ten, gerek İmam Acurri'den, gerek Ebu Hasan el-Eşari'den gelen rivayetlerin her birine baktığımız zaman ehli hadisin bu konuda icma ettiğini söylemişlerdir. İcma ettiğini söylemişlerdir. Ondan dolayı biz diyeceğiz ki İsa'nın nuzulü Kur'an'ın ve sünnetin nasıyla sabittir. Hani her zaman söylüyoruz ya kardeşler, diyoruz ya, örnek vereyim, cehennemden çıkışla alakalı diyelim ki Kur'an'da net ayet yok, sarih bir ayet yok. Biz hadise göre amel ediyoruz, hadisi kabul ediyoruz zaten. Ama bidat ehli Kur'an'da olmadığı için kabul etmiyor. Peki İsa'nın nuzulüyle alakalı meseleler Kur'an'da geçmesine rağmen neden tevil etme yoluna gidiyorsunuz? Çok açık olmasına rağmen neden tevil etme yoluna gidiyorsunuz? İşte her zaman söylediğim meselenin altını çiziyorum. Asıllarına ters geldiği takdirde bütün meseleleri tevil et. Bütün meseleleri farklı şeylere yor. Başka manalar ver. Amaç gaye bu. Başka bir şey değildir. Şimdi bu meseleyle alakalı bir iki tane hadis anlatacağım. Ondan sonra meseleme geçeceğim. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber aleyhissalatü vesselam bize şunu naklediyor. Diyor ki peygamberler üvey kardeşler gibidir. Anneleri değişik, dinleri birdir. Ben Meryem oğlu İsa'ya insanların en layıkıyım diyor. Zira benimle onun arasında başka bir peygamber de yoktur diyor. O inecektir. Bakın dikkat edin. O inecektir. Onu gördüğünüzde tanırsınız. Kırmızı ve beyaza çalar renkte birisidir. Üzerinde hafif sarı renkte iki elbise vardır. Kendisine Yaşlık, ıslaklık isabet etmemiş olmasına rağmen başından su damlar gibidir. Yani saçları biraz böyle ıslak gibidir. Hacı kıracak, domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracak, insanları İslam'a davet edecektir. Onun zamanında Allah Azze ve Celle İslam dışında bütün dinleri kaldıracaktır. Ve onun zamanında Mesih Deccal'i öldürecek, helak edecektir. Sonra yeryüzünde emniyet hasıl olacak. Aslanlar develerle, kaplanlar ineklerle, kurtlar koyunlarla birlikte otlayacaklardır. Çocuklar yılanlarla oynayacaklardır. Onlara da zarar gelmeyecektir. Onlarla beraber olmasına rağmen zarar gelmeyecektir. İsa Aleyhisselam 40 sene kalacak, sonra vefat ederek Müslümanlar onun üzerine cenaze namazı kılacaklardır. Bu onun gerek sıfatlarını gerek nuzulünü sonuna kadar anlatan uzun bir hadis. Bütün hadisler bunun etrafında döner durur. Farklı farklı vecihlerle. Şimdi İsa'nın nuzulüyle alakalı bazı noktalardan bahsetmek istiyorum. Özellikle bidat ehline cevap niteliğinde olan bazı meselelerden bahsetmek istiyorum. Birincisi, biraz önce söylediğim gibi biz İsa Aleyhisselam'ın nuzulüne iman ediyoruz. O inecektir. Nasıl inecektir? Adil bir hakim olarak inecektir. Biz buna iman ediyoruz. Ve biraz önce söylediğim gibi Deccal'i öldürecektir. Bab-ı Lud'da Deccal'i öldürecektir diye iman ediyoruz. İşte burada başka bir rivayette Ebu Hureyre şunu söylüyor. Nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki İsa İbni Meryem'in adil bir imam olarak aranıza nuzul etmesi çok yakındır diyor. Çok yakındır. Haccı kıracak, domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracak, hiç kimsenin mal kabul etmeyeceği şekilde malı artacaktır. Bir tek secde dünya içindekilerden daha hayırlı olacaktır. Sonra Ebu Hureyre şunu söylüyor. İsterseniz şu ayeti de okuyun diyor. Kitap ehlinden ölmeden önce İsa'ya inanmayacak hiç kimse yoktur. Bakın burayı da parantez içinde açıyorum. Bu söz peygambere mi ait, Ebu Hureyre'ye mi ait? Bu konuda farklı görüşler var. Ancak kendisi bu hadisi arkasında bu ayeti zikrediyor. Şimdi meseleye geçebiliriz kardeşler. Farkındaysanız bir önceki rivayetin başka lafızları gibi bir rivayet. Şimdi İsa Aleyhisselam haccı kıracak. Ne demek? Yani Hristiyanlık dininde çok önemli olan, çok kutsal olan veya İsa Aleyhisselam'ı temsil eden bu meseleyi iptal edecek.
Kıracak. Diyecek ki böyle bir şey yoktur. Bu sizin uydurduğunuz, bu sizin Allah'ın Resulüne attığınız bir iftiradır diyecek. Öyle üç meselesi yoktur diyecek. Ve çarmıh meselesi yoktur diyecek. Bunların her birini haccı kırarak söyleyecektir. Tabi bu hem manevi yönden olacaktır, hem maddi olarak da olacaktır. Bidat ehlinin yaptığı gibi manevi yönden ispat edip maddi yönden inkar etmiyoruz. Hissi olarak da olacaktır. İsa Aleyhisselam onu kıracaktır. Ve manevi olarak da onların zihinlerinde bu meseleyi silecektir. Haccı silecektir. Buna iman ediyoruz. Cizyeyi kaldıracaktır. Ne demektir bu? Yani ulemanın dediğine göre kafirler ya İslam'ı kabul edecektir ya da ölecektir. Onlardan cizye kabul edilmeyecektir. Bugün kitap ehliyle savaştığın zaman savaşmadan önce teklifte bulunuyorsun. Ya cizye vermeyi kabul edersin ya da seninle savaşırız. Ancak İsa Aleyhisselam zamanında onlardan cizye kabul edilmeyecek diyor. Kuvvetli görüş bu. Ya öleceksiniz ya da Müslüman olacaksınız diyecektir. Başka bir görüş ise malın çokluğundan dolayı cizye kabul edilmeyecektir. O kadar çok mal olacaktır ki artık cizyeye ihtiyaç olmayacaktır. Ne yapacağız ki biz cizyeyi diyecektir. Başka bir görüşe göre ise bunlar zayıf görüşler. Yani bunun tam zıttı olarak yani cizyeyi koyacak, bundan dolayı mal artacak. Yani cizyeyi şart koşacak, ondan dolayı zenginlik artacak, mal çoğalacak diyenler de olmuştur. Yani bizim söylediğimizin tam zıttını söyleyenler de olmuştur. Ama doğru görüş bizim ilk söylediğimiz. Ya iman edeceksiniz ya öleceksiniz. Başka bir tercihiniz yok. Sizden artık cizye kabul edilmeyecektir diyeceğiz. Domuzu öldürecek. Nedir domuzu öldürecek ne demektir? Yani işi gücü bırakıp hayvanların peşinden mi gidecek? Hayır. Buradaki kasıt Hristiyanların yanlış inancını ortaya koymaktır. Yani İsa Aleyhisselam domuz eti yemeyi o kadar şiddetle yasaklar ki bunun ehemmiyetini göstermek maksadıyla domuzları yok edecektir. Yemeyin diyecektir. Haramdır diyecektir. Bununla alakalı İsa Aleyhisselam'ın yolu üzere olduklarını iddia ettikleri halde domuz etini helal sayan ve onu aşırı şekilde seven Hristiyanları da azarlama ve men etme vardır diyor burada. Yani siz hem İsa'nın yolundan olduğunu söyleyeceksiniz hem de domuz etini yemeye devam edeceksiniz. Ha? Burada buraya bir reddiye vardır demiş bazı alimler. Bunun dışında yine biliyorsunuz ki gerek Yahudilerde gerek İslam'da, yani genel olarak semavi dinlerin çoğunda zaten domuz haramdır. Ve bu Hristiyanların ortaya attığı bir bidattır. Yani hiçbir dinde olmayan atılmış büyük bir iftiradır. İsa Aleyhisselam bunun yanlış olduğunu, bunun etinin haram olduğunu söyleyecektir. Bu saydığım görüşlerin her biri doğrudur. Yani İsa Aleyhisselam onlara kesinlikle gelecektir. Domuzun haram olduğunu bildirecektir. Madem ki bana inanıyorsunuz, madem ki beni seviyorsunuz, madem ki bana tabisiniz, o zaman o domuzları yemeyin. Onlar haramdır diyecektir. Allah en doğrusunu bilir. Malın artması ise neden kaynaklanır demiş ulema. Mal şundan dolayı artar demişler. Öyle adaletli bir şey olacak ki düşünün, adaletli hakim var, adaletli imam var, ikisi var. Yani İsa Aleyhisselam var, Mehdi var ve hayırla anılan bir nesil var. Onların peşinden giden. Dolayısıyla o hayırlı nesil yeryüzünü adaletle dolduracak. O kadar adaletle dolduracak ki rızıklar taşacak, taşacak. Düşün yani. Birbirine zıt olan hayvanlar bile birbirlerine zarar veremeyecek, vermeyecek. Yılanlar bile çocuklara zarar vermeyecek. Bunlar imkansız olduğu için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunların dahi olacağını söylüyor. O kadar Allah Azze ve Celle yeryüzünü adaletle dolduracak. Burada bize de bir işaret var. Demek ki yeryüzündeki insanlar adil olursa Allah Azze ve Celle rızkını bol bol verir. Eksiltmez. Bol bol verir. Buna da işaret vardır. Bunu bileceğiz. Şimdi burayı anladık. İsa Aleyhisselam'ın nuzulü haktır. Ancak bidat ehli buna ne yapıyor? Buna karşı çıkıyor kardeşler. Diyorlar ki böyle bir şey yoktur diyorlar. Neyi iddia ediyorlar? İddia ettikleri şey şu. Diyorlar ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamberlerin sonuncusudur diyorlar. Bununla beraber hadiste diyor ki benden sonra peygamber gelmeyecek dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hatemul Enbiyayım ben. Yani son nebiyim. Nebilerin sonuncusuyum dedi. Buna rağmen siz nasıl olur da İsa Aleyhisselam gelecek diyorsunuz dediler. Kur'an'a, sünnete zıt şeyler söylediniz dediler. Biz de diyeceğiz ki biz sizlerin ve sizin bu söylediklerinizin hepsini kabul ediyoruz. Evet, İsa Aleyhisselam gelecek ama yeni bir şeriatla gelmeyecek. Son nebi, son Resul Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bunda sıkıntı yok. Dolayısıyla sizin söylediklerinizi kabul etmekle beraber bunlar da olacaktır. Hatta bazıları şu şüpheye attılar insanların kafasına. Dediler ki madem ki siz diyorsunuz ki İsa Aleyhisselam nebi olarak, Resul olarak gelmeyecek, o zaman neden cizyeyi kaldırdı?
Diyerek böyle bir şüphe attılar. Alimler şöyle bir cevap verdiler. Dediler ki zaten Peygamber aleyhissalatü vesselam İsa aleyhisselam gelecek, cizyeyi kaldıracak demiş. Yani bu peygamber söylüyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bunun hükmünün İsa aleyhisselam gelinceye kadar olduğunu söylemiş bize. Yine şeriat aynı şeriat. Değişen bir şey yok. Ve benzeri şeyler söylemişler. Domuzun haram kılınması bizim şeriatımızda var zaten. Var. Dolayısıyla getirdikleri şüpheler yersizdir. Bu hüküm de yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden bizzat duyduğumuz şeylerdendir diyebiliriz. Evet. İkinci bir şüphe. Bunlar dediler ki Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'ı vefat ettirdiğini söylüyor. Yani dediler ki İzkâlallahu ya İsa, dedi ki ey İsa inni mutevaffike ve rafi'uke ileyye. Ey İsa, şüphesiz ki ben seni vefat ettireceğim ve rafi'uke ileyye ve kendi katıma yükselteceğim. Bak dediler, burada Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'ın öldüğünü söylüyor. Kendi katına yükseldiğini söylüyor. Dolayısıyla o vefat etmiştir dediler. Halbuki bunlar şunu anlamadılar. Özellikle bizim hadis inkarcıları bunu çok dillendiriyor. Hadis inkarcıları bu meseleleri Türkçe'ye göre düşünüyor. Halbuki Arap dilinde vefat kelimesinin birçok manası vardır. Asıl manası da ölüm değildir. Asıl manası bir şeyi kabz etmektir. Bir şeyi almaktır. Tamamıyla eline alıp çekmektir. Onlar burayı anlamadılar. Hatta Zamahşeri der ki vefat sözcüğü ölümü ifade etmek için kullanılmaz. Bilakis mecazdır burada. Yani ölüm konusunda kolay kolay kullanılmaz. Ancak mecaz manada kullanılır demişler. Ondan dolayı biz diyeceğiz ki buradaki vefat senin anladığın vefat değildir. Ruhu kabz etmektir ki Allah Azze ve Celle En'am suresinde ne der? Der ki o Allah ki geceleyin sizi öldürür. Yani vefat ettirir. Buradaki yeteveffâkum billeyli, gece sizi vefat ettirir. Ve ya'lemu ma cerehtum bin nehari, ve sonra da ne yapar? Sonra da gündüz de ne işlediğinizi bilen, sonra belirlenmiş bir ecel tamamlansın diye gündüzün sizi dirilten odur der. Burada Allah Azze ve Celle uykudayken ruhu çekmeyi vefat etmek diye isimlendiriyor zaten. Halbuki biz biliyoruz ki insanlar uykudayken Allah tarafından ruhları çekilir ama buradaki kasıt gerçek ölüm değildir. Buradaki kasıt küçük ölümdür. Yani uyku halidir. Allah Azze ve Celle bunu söylüyor. Burada da tevaffa fiili kullanılmıştır diyebiliriz. Yine Zümer suresi 42. ayette Allah Azze ve Celle yine yetevaffel enfuse der. O gün Allah Azze ve Celle sizin nefislerinizi öldürür. Yani çeker, ruhunu çeker. Kasıt ne? Şunu söyler. Allah ölenin ölüm zamanı gelince ölmeyenin de uykusundayken canlarını alır. Alır da ölümüne hükmettiği canı alır. Yani senin uykudayken canını alıyor, sonra istediği zaman bırakıyor. Bu uyku halidir. Ama ölümü takdir ettiği kişi için ruhu alıyor, bırakmıyor. Allah Azze ve Celle bunu niçin kullanıyor? Bunu yine vefat kelimesini burada uyku hali için kullanıyor diyebiliriz. Dolayısıyla bunu böyle diyeceğiz. Üçüncü bir şüphe var ki bunların iddia ettiği. Bunlar dediler ki, daha doğrusu ehli sünnet vel cemaat dedi ki ve innehu la ilmu lisa'a, muhakkak ki İsa aleyhisselam kıyametin vaktidir. Dikkat edin buraya. İsa aleyhisselam kıyametin habercisidir, bilgisidir, vaktidir. Bunlar dediler ki evet, burada kastedilen ibare açık. İsa aleyhisselamdan bahsediyor. Ancak buradaki muhatap müşrikler, Allah Azze ve Celle Mekke müşriklerine onun mucizelerini ortaya koymak için bunu iddia etti. Diyorlar ki burada yanlış bir tevil, yanlış bir tahrif vardır. Halbuki ayetin 57. ayetten 61. ayete kadar Allah Azze ve Celle Meryem oğlu İsa'dan bahseder ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la Mekke müşriklerin arasındaki diyalogtan bahseder. Ve en sonunda der ki şüphesiz ki o İsa, parantez içinde söylüyorum, kıyametin bilgisidir. Onda hiç şüphe etmeyin ve bana uyun. Çünkü bu dosdoğru yoldur. Dolayısıyla muhaliflerimiz buradaki zamirin İsa Aleyhisselam'a gideceğini, raci olduğunu biliyorlar, kabul ediyorlar. Ancak kıyamet vaktinde geleceğini kabul etmiyorlar. Bu da bizim onlara söyleyeceğimiz başka bir cevaptır diyebiliriz. Dördüncü bir cevap ise kardeşler şunu söyleyebiliriz ki burada bunlar dediler ki Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'ı öldürmüştür, kendi katına çıkartmıştır. Biz de dedik ki kardeşim bakın Allah Azze ve Celle şunu söylüyor. Sizler onu ne öldürdünüz ne de astınız. Velakin ancak siz onu birine benzettirdiniz diyerek Allah Azze ve Celle bize burada onu öldürmedikleri, onu asmadıkları, bilakis o İsa gibi gösterildi. Yani o öldürdükleri kişi İsa Aleyhisselam gibi gösterildi diyor. Ayetin sonunda, burası çok dikkat çekici bir nokta. Allah Azze ve Celle der ki bel, Bel kelimesi ne demektir kardeşler? Bilakis. Yani bir şeyin zıttı, aksi. Sen dersin ki ben Ahmet'e, Ali'ye kitap oku dedim. O bilakis kitabı yırttı. Yani zıttı. Allah Azze ve Celle burada bunu söylüyor. Bel refa'ahullahu ileyhi. Bilakis Allah Azze ve Celle onu katına çıkardı diyor. Refa'a yükseltmek demektir. Hissi bir yükseklik değildir. Madden yüksekliktir. Yani bedenen Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'ı kendi katına yükseltmiştir. Bir de buradaki belin bağlantısını kurun. Allah Azze ve Celle onlar onu asmadılar, öldürmediler. Sadece öldürdüğü kişiyi İsa'ya benzetildi diyor. Akabinde ayetin sonunda bel, bilakis. Bilakis kelimesi niye kullanılır? Yani ölmediğini ortaya koymak için. Orada öldüğünü söylüyorlar. Allah Azze ve Celle onların onu bilakis öldürmediğini, tam tersi Allah Azze ve Celle onu kendi katına bedenen yükselttiğini söylüyor. Başka bir nokta ise burada sen dersen ki kendi katına yükseltti derken onlar diyorlar ki derece olarak yükseltti. Diyorlar ki burada da sıkıntılı bir tefsir vardır. O da şudur. Sen Allah Azze ve Celle'nin İsa Aleyhisselam'ı kendi derecesine yükseltti dediğin zaman haşa ilahlık makamına mı yükseltti demiş oluyorsun. Haşa. Öyle değil. Allah Azze ve Celle onu kendi katına yükseltti. Buradaki ve rafa'ahullahu ileyhi kelimesi bu manaya gelir diyebiliriz. Başka bir cevap ise şunu söyleyeceğiz. Kitap ehlinden ölmeden önce ona inanmayacak hiç kimse yoktur. İşte bu ayette yani ölümünden önce buradaki zamir İsa Aleyhisselam'a mı dönüyor yoksa kitap ehline mi dönüyor? Burada bir ihtilaf var. Ama tercih edilen görüşe göre buradaki bihi ve kable mevtihi zamirleri ikisi de İsa Aleyhisselam'a dönüyor. Dolayısıyla bu ne demek oluyor? Yani kitap ehlinden hiç kimse yoktur ki İsa Aleyhisselam'a iman etmeden önce İsa Aleyhisselam ölmeyecektir. Yani İsa Aleyhisselam demek ki ölmemiş, kıyamet vakti gelecek, kitap ehli ona iman edecek, ondan sonra İsa Aleyhisselam ölecektir. Birinci ve makbul olan tefsir budur. Peki başkaları ne dediler kardeşler? Başkaları şunu dediler. Burada kastedilen dediler kitap ehlidir. Yani zamirler kitap ehline dönüyor. Öyle de dersek ne olur? Öyle de dersek seleften bunu söyleyenler olmuş ama şöyle açıklamalarda bulunmuş. Yani kitap ehlinden hiç kimse ölmeyecektir. Ta ki İsa Aleyhisselam'a iman edinceye kadar. Böyle olunca ne oluyor?
Böyle olunca şöyle tevil etmişler. İbn Cerir bunu naklediyor. Yani kitap ehli biliyorsunuz ölüm sekeratındayken Allah Azze ve Celle ona İsa Aleyhisselam'ın gerçekliğini, Allah'ın Resulü olduğunu gösterecek ama bu iman onlara bir fayda vermeyecek demiş bazıları. Bazıları da hayır demişler, ölüm sekeratında onu görecekler. Allah'ın takdir ettiği kişi iman edecek, etmediği kişi iman etmeyecektir demişler. Ama dediğim gibi bu ikinci, üçüncü zikrettiğim meseleler bunlar tercihe şayan olan değil, birincisi tercihe şayandır. Yani İsa Aleyhisselam yeryüzüne nuzul edecek, kitap ehli onu görecek, iman edecek, ondan sonra İsa Aleyhisselam ölecek. Şimdi sapıkların söylediği ne peki? Onu da söyleyelim. Sapıklar diyor ki İsa Aleyhisselam gelmeyecek. Peki bu ayeti nereye koyacağız? Biz biliyoruz ki İsa Aleyhisselam öldürülmek istendi. Onun zamanındaki kitap ehli ona inanmadı. Bugün de günümüze inanmıyorlar. Demek ki bu kitap ehli ne geçmişteki ne günümüzdeki kitap ehli. İsa Aleyhisselam'ın geleceği vakitteki kitap ehli. Buraya dikkat çekmek istiyorum kardeşler. Meselemi hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Başka bir şüpheye cevap. Bunlar yine dediler ki İsa Aleyhisselam inmeyecek. Biz dedik ki İsa Aleyhisselam inecek. Şu ayet de ona delalet ediyor dedik. Ve yukellimun nase fil mehdi ve kehlen ve mines salihin. İsa Aleyhisselam beşikte ve yetişkin de insanlarla konuşacak ve salihlerden olacak. Bu ayette işte kehlen kelimesi Araplarda 35 yaşın üstündeki insanlar için kullanılır. Halbuki biz biliyoruz ki İsa Aleyhisselam tarihi rivayetlere göre 30 yaşlarında, 32 yaşlarında, 33 yaşlarında göğe kaldırılmış. Peki buradaki kehlen fiili ne manaya geliyor? Bu da ona delalet ediyor. Yani İsa Aleyhisselam gelecek, uzun bir süre yine yaşayacak ve ne olacaktır? 40 sene, bazı rivayetlerde 7 sene ve işte buradaki ayete Arap dilindeki manaya tam mütabık bir şekilde konuşacaktır. Bir de şöyle düşünün. Allah Azze ve Celle hem beşikteyken konuşacak diyor. Mucize, ikinci bir mucizeyle yan yana gelmesi muhtemeldir. Hem de yetişkinken. Yani beşikteyken konuşması bir mucizedir. Kıyamet günü inecek, o da bir mucizedir. Buraya da dikkat çekmek istiyorum kardeşler. Başka bir cevap ise burada bunlar dediler ki her canlı ölümü tadacaktır. İsa Aleyhisselam neden ölmesin dediler. Veya ölmeyecek mi dediler. Veya Allah Azze ve Celle'nin şu ayetini delil getirdiler. Nerede olursanız olun Ölüm sizi bulur. Tahkim kurulmuş kalelerin arkasında bile olsanız ölüm gelip sizi bulacaktır ayetlerini delil getirirler. Biz ne diyeceğiz? Biz diyeceğiz ki hayır, öyle bir şey demiyoruz zaten. Zaten İsa Aleyhisselam gelecek ve ölecektir. Gelmesinin sebeplerinden, hikmetlerinden bir tanesi de budur. Allah Azze ve Celle onu katına, bedenen, ruhen çıkarttı. Bununla beraber yeryüzüne indirecek ve o da toprakla buluşacaktır. Biz öyle diyoruz. Her canlı ölümü tadacaktır, o da ölümü tadacaktır diyoruz. Dolayısıyla bu söyledikleri meseleler bizim söylediğimize zıt olan meseleler değildir. Ondan dolayı zaten hikmetlerinden bir tanesi budur ki Yahudiler onun öldüğünü söylediler. İnmesi gerekiyor ki Yahudilerin yalancı olduğu ortaya çıksın. İnmesi gerekiyor ki toprakla buluşsun. İnmesi gerekiyor ki herkes onun ölümlü olduğunu görsün. Onun bir ilah olmadığını görsün. Bir sürü hikmet zikredebiliriz. Evet, başka bir şüpheye cevap. Bunlar dediler ki bu hadisler birbiriyle çelişiyor ve bunlar ahad haberdir. Ahad haber akidede hüccet olmaz dediler. Dersin başında söylediğim gibi kardeşler, ahad haber akidede hüccet olur. Bunlar ahad haber değil, bilakis manevi mütevatir haberler. Manevi mütevatir haberlere bakmak, itaat etmek gerekiyor. Bununla alakalı rüyetullah, işte şefaat, havz, sırat, kabir sorgusu, bunların hepsi manevi mütevatir derecesine ulaşan hadislerle bize gelmiştir. Dolayısıyla biz ne diyeceğiz? Bu da tercih edilen bir görüş değildir. Bunlar manevi mütevatir şeklinde gelmiştir. Bunun dışında İsa Aleyhisselam özelliklerinden, sıfatlarından biraz önce bahsettim. İlk okuduğum hadisi dikkate alırsanız dedim ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun sıfatlarından bahsederken şüphesiz ki o orta boylu, pembe tenli, üzerinde açık kırmızı renge boyanmış iki giysi vardır. Üzerinde su isabet etmemiş olmasına rağmen başından su damlar gibidir. İnsanlar İslam'ı seçmeleri için harbeder, haccı kırar, domuzu öldürür, cizyeyi kaldırır demiş. Peygamber Aleyhisselam onun özelliklerinden, sıfatlarından bahsetmiş. Başka rivayetlerde saçları iki omuzuna sarkar, saçları taranmıştır, başından su damlıyor gibidir demiştir. Ve benzeri şeyler zikretmiş. Peki nereye inecektir kardeşler? Minaretul Beyda dediğimiz beyaz minareli camiye, mescide inecektir. Hatta İmam Nevevi bu yerden bahsederken der ki işte orası Şam'ın doğusunda bir yerdir der. Çünkü kastedilen Dimeşk'teki bir yerdir. Dimeşk biliyorsunuz Şam'ın eski ismidir. Ondan dolayı İmam Nevevi orası olduğunu söylüyor.
En son mesele ise kardeşler, biz ne dedik? İsa Aleyhisselam Deccal'i öldürecek ve namaz kılmak için gelecek. Herkes onun namaz kılmasını isteyecek. Ancak o Mehdi'yi Aleyhisselam öne alacak ve onun namaz kılmasını isteyecektir. Ve biraz önce söylediğim meselelerin her birini sizler ne yapın kardeşler? Sizler hadis kitaplarından mutlaka okuyun. Çünkü hadisler uzun. Her bir meselenin üzerinde durmamız bizim için vakit kaybı. Kimse de tembellik etmesin. Allah için bu hadisleri okusun. Biz bunlara iman ediyoruz. Bunlar bizim imanımızın bir gereğidir. Ahirete imanın bir gereğidir. Diyelim.